Chalong Tapınağı'ndayız.
Bu arada bu bin sekiz yüz yetmişlerde yapılmışken bu gördükleriniz bin dokuz yüz ellilerden kalma.
İlki bu.
İlki bu. Phuket'in en eski tapınağı geldiğimiz yer.
Buraya girerken ayakkabılar çıkarılıyor. Yalın ayak.
Üzerine şal örtmesi gerekecek. Birçok Buda heykeli var ve farklı yapılarda. Bunlar haftanın belirli günlerini temsil ediyor. Örneğin şu cumartesi günü, benim doğum tarihim cumartesi gününe denk geliyor. Bu beni temsil eden Buda oturuşu.
Ha. O zaman
Şu yatan Buda salı gününü temsil ediyor. Buda'nın heykelleştirilmesi Yunan İmparatorluğu zamanında başlıyor. Tanrı sembolü olarak görüyorlar, tanrılaştırıyorlar. Halbuki öyle bir şey yok Asya kültüründe. İlk heykelini yapanlar Yunanlılar. Yunanların yaptığı heykel efemine görünümde. Ama asıl görüntüsü daha sonra Burma Krallığı tarafından yapılan o yukarıda mesela. Gerçek yüzü o. Bu değil. Hani tanrılaştırdıkları için cinsiyetsizleştirmişler. Farkındaysan normalde bütün Buda heykellerinde tek göğüs açıktır. Daha böyle efemine yapısı var. Bunda daha erkeksi bir yapı var ve kapalı. Esiyor burası. Buradaki pagodanın bulunduğu yer. İnanışa göre o içeride tüy var. Kıl var.
Hmm. Bu şeyde e, saklanan kıl. Çok görkemli bu arada.
Buradan bütün tapınağın bahçesini çekebilirsin.
Çok güzel.
Şu şans dedikleri tapınak.
Tam karşımızda.
Evet. Şu soldaki nikah düğün törenlerinin yapıldığı. Şunu daha yeni yaptılar. Ama Tay mimarisine hiç benzemiyor.
Yeni yapılan çok...
Birazcık daha çok Hint mimarisi görünümünde. Covid öncesinde çoğunlukla Çinli çiftler düğün öncesi fotoğraf çektirmeye geliyorlar buraya.
Ha.
İşte kıyafetlerini getiriyor, yedek kıyafetler şurada, bu kısımda, bu tapınakların önünde.
Wow. Düğün fotoğrafları için geliyorlar.
Taylılar da öyle, Çinliler genelde bayılıyor böyle işlere.
Ne atıyor suya? Aa, kurbağa attı suya, gördün mü? Vallahi poşetten bak atıyorlar aşkım kurbağaları.
Evet.
Yılan bırakıyor şu an.
O şu an yılan. Aa.
Ben yaparsam belki.
Ne?
Düğün.
Ay evet ya, çok güzel olmuş. Buradan sesleniyorum. <laughs> Can abinin e, burada düğün olsun ve çekelim diyenler yoruma yazsın. <laughs>
Ee, düğün için bağışlarınızı bekliyorum.
Can abi. Neylerin?
<laughs> Bağış.
Bağış. Düğün için e, beğeni ve yorumlarınızı <laughs> bekliyorum. Herkesin beklentisi farklı sonuçta.
Burada bu arada buranın asıl ismi Wat Chai Tararam. Tayca ismi bu.
Wat Chai Tararam.
Wat Chalong turistik ismi. Wat bu arada tapınak demek Tayca'da.
What?
Wat?
What? Çocuk öyle yapınca benim de yapmaya geliyor.
Sürü psikolojisi o.
Çıka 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 çıka. Çıka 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 çıka.
Evet.
Devam ediyoruz.
Devam edelim.
Bu şans diledikleri tapınağın içerisinde Phuket'in en eski rahiplerinden birinin heykeli bulunuyor. Ama bu rahip bizdeki ünlü bir siyasetçiye benziyor. Bu da sizin için bir sürpriz olsun.
Kim? Söylemiyor. Sen hatırlıyor musun?
Geldiğinizde ilk tepkiniz böyle gördüğünüzde A O oluyor.
Gerçekten mi? Çok merak ettim. Ben gidip bakacağım şimdi ama göstermeyeceğim. <laughs> Sonra gelenlere sürpriz olsun. Kime benziyor bu arada?
Ha?
Merak ettim kime benziyor.
Welcome to Thailand. Ansızın yağan yağmurlar.
<laughs> İşte arabanın içinde adam varmış. Böyle eğildim şey yapıyorum. Yüzüme falan bakıyorum. <laughs> Adam sonra gülünce içeriden anladım. Rezil oldum ya. Çok komik. Şu an Big Buddha'dayız. Şu, buradan arkasını görüyoruz. Kapının girişinde size bir bilgi vereceğim. Şu an Big Buddha'nın etrafındayız. Burada yiyecek, içecek alabileceğiniz bir kafe var. Araba park, motor park yerleri de var.
Dặn luôn, dặn luôn, dặn luôn. Một tiếng giờ hai giờ đúng không? Khoảng tiếng tiếng mười lăm đi.
Şunu anlatacağım şimdi size. Buraya girerken omuzların, dizlerin açık olması istenmiyor. O yüzden kapıda şal satıyorlar. Benim yanımda şalım var, omuzlarımı kapatacağım. Bunu unutmayın. Buraya girdiğinizde içeri almıyorlar yani. Ben şu an böyle. Şimdi ben uyarılacağım.
You do you have shoulder?
Yes, I have.
Yeah, on now please.
Şimdi burada şeye bakacağım. Normalde satıyorlar galiba. How much you?
Uh, what? One? One hundred fifty, one hundred.
one hundred.
Shoulder one hundred.
Daha evvelinde, Covid öncesinde bunları ücretsiz olarak veriyorlardı. Sadece çıkışta geri veriyordunuz.
Üstteki şalı yüz bahta satıyormuş. Altta verdiklerini yüz elli bahta.
Şu an parayla.
Fiyatlar böyle. Bu görmüş olduğunuz Çin Budizmi
Çin Budizmi ile alakalı, Çin kültürünü yansıtan, Çin inanışını yansıtan şeyler, heykeller.
heykeller.
Burada bulunan gonglar bir inanışa göre eğer bunu ellerini sürterek çalabilirsen enerjinin, auranın temiz olduğuna, iyi bir insan olduğuna gösteriyor derler.
Şimdi birazdan deneyeceğiz. Bakalım hangimizin ruhu temiz. Hazır mısınız? Ay, Can abi buradan yapılıyor.
Buradan gel. Gel.
Ama buradan yapıyorlar hep.
Gel. İlk önce buraya gel.
İkiniz iki taraftan da yapıyorsunuzdur.
Çok sıcak ama. Şu an aşırı sıcak.
Hadi bak.
Ben de diğer tarafından yapayım mı?
Hadi.
Soğuk olduğunda daha çabuk.
Diğer tarafından dur.
Şu an dursun, hala titriyor. Yapacağım bunu ben. Arkadaşlar, ruhumun kötü olduğuna inanmak istemiyorum.
Hadi.
Bir dakika. <laughs>
Vallahi bilmiyoruz.
Senkronize yapman lazım.
Yaptın yaptın, yapamadın.
Elinin hepsinin yatay değil ikisini. Heh. Heh. Evet.
Gördünüz mü?
Devam devam. Elinin bütün yüzeyini kullan. Sanki biraz cızırtılı. Oldu.
Çok iyi. Oldu.
Oldu. Hadi geçmiş olsun.
Demek ki oluyormuş. <laughs> Bu arkamda görmüş olduğunuz yüksekliği kırk beş, genişliği yirmi beş metre olan büyük bir heykel. Ve Can abicim, dinleyelim senden.
Buranın yapımına iki bin dört senesi civarında başlandı. iki bin sekizde kaba inşaatı devlet tarafından sağlandı tabii kaba inşaat. Daha sonrasında
Böyledir.
okey, böyle durayım.
<laughs> Tamam.
Ee, iki bin sekizden bu yana şu an sadece bağışlarla devam ediyor. Bu üzerinde görmüş olduğunuz mermer karolarının her biri şu boyutlarda ve üç yüz baht. Ve gelen kişilerin bağışlarıyla her gün ekleniyor. Buraya ben tesadüfi olarak iki bin sekizde ilk açıldığı gün geldim. Baktım bütün ülkelerin bayrakları var. Ertesi güne Türk bayrağı getirdim ve direğe astılar.
Ya.
Törenle alındı. Fotoğraf çekildi iki bin sekiz yılında kutsandıktan sonra bayrak. O fotoğraf yaklaşık iki bin yirmi bir yılına kadar burada panoda sergilendi. Tek ülke.
Ya çok güzel.
Yani başka ülkenin fotoğrafı yoktu bu arada.
Çok değerli bir şey.
Çok.
Ve çok heyecanlı.
Ya benim için de değerli oldu.
Evet, çok çok güzel bir anı olmuş. Bir şey soracağım. Ben bir şey soracaktım burasıyla ilgili.
Ne soracaktın?
Başka bir ta- tarihle ilgili başka bir şey var mıydı burada bilmemiz gereken?
Tarihi, yani bu tepeye yapılmasının sebebi buranın eski rahiplerinden biri rüyasında Buda'nın bu aydınlanma yolculuğu esnasında buraya çıktığını, burada meditasyon yaptığını görüyor. Daha sonrasında burayı araştırmaya geldiklerinde burada tapınak gibi bir şey buluyorlar.
Hı hı.
Onun üzerine bu tepeye yapılıyor. Hikaye bin dokuz yüz seksen altıda başlıyor.
Var. Burada Buda'nın e, el izi, ayak izi var değil mi?
Evet, oturma izi.
Oturma izi. Yani nerede meditasyon, meditasyon yaptığı yerin izi var.
Bir kayanın üstünde. Onun üzerine buraya yapılıyor.
Nerede?
Naket Tepesi. Şu an üç yüz altmış derece bütün Phuket'i görüyoruz. Adanın güneyindeyiz. Şu arka tarafa bakarsanız burası Chalong Körfezi. Epey oldukça büyük bir körfez burası.
Burası da gerçekten çok çok etkileyici bir yer. Yine görülmesi gereken yerlerden biri Phuket'te.
Mutlaka, mutlaka.
Bu Big Buddha'nın yan tarafında maymunların yaşadığı bir alan var. Belki şimdi merdivenleri çıkınca orada da görebiliriz. Şu alanı gösterelim. Arada oraya da kaçıyorlar.
Bu çiftlik gibi yerde yaşıyorlar. Hiç maymun yok bugün.
Şurada biraz önce çatıda görmüştüm.
Hmm.
Ama daha erken saatlerde olduğu için belki çıkmamışlardır.
Evet. Onlar da akıllı.
Şurada bir tane adam var.
Onlar da akıllı. Çıkmıyorlar. Evet. Maymun gören olursa söylesin.
<laughs> Bak şuralarda sallanıyor yapraklar. Büyük ihtimalle zıplıyor. Bak bak orada bir tane var.
Şurada.
Ah, çatıda da görüyor.
Orayı görüyor mu bilmiyorum.
Görünmüyordur. Merdivenden bakarız.
Hadi gidelim.
yedi dakika mutlu meditasyon deneyelim.
Oksijen tabii. Yani ne kadar derin nefes alabilirsen o kadar daha mutlu olursun.
Ben bir şöyle geçeyim bakayım. Ee, burada arkada da bir manzarası var. Kata.
Karo.
Kata.
Karo.
Karon.
Burada göstermek istediğim bunlar dilek yaprakları. Bunlardan yüz bahta temin edebiliyorsunuz. Üstüne dileğinizi yazıyorsunuz. Bir inanışa göre bir yere asıyorsunuz. Eğer bu düşerse kısa zamanda dileğiniz kabul oluyor.
Aa, düştüğünü nasıl anlayacağız? Tekrar gelmek lazım. Ama ki, yani şansa.
Yani
Kabul olmuş gibi düşünün. Asın. Yüzüğüm.
yüzük düşünce
<laughs> Korktum, yüzüğümü kaybettim sandım.
yüzük düşünce dilek kabul olmuyor.
Böyle elime böyle yaptım, olmayınca çok korktum.
Bu arada ee, o rüyada bahsedilen Buda'nın meditasyon yaptığı düşünülen kayalık da bu. Burada oturma izi, el ayak izi. Tabii ne kadar doğru ne kadar gerçek onu bilmiyoruz.
Gösterelim orayı size. Çünkü hem ses var şurada. Sesin ne kadar duyulup duyulmadığından emin değilim. Peki e, neden turuncu bağlamışlar buralara?
Ağaçların kutsal olduğunu, dokunulamayacağını, kesilemeyeceğini. Bu seat print, yani oturma izi. Oturduğu alan olarak ayak izinin olduğu yer şurada. Daha sonra şurada el izinin olduğu yer var. Hemen arkamızda. Orayı da göreceğiz zaten yürürken.
Hadi gidelim. Birisi fotoğrafını asmış buraya. Ay çok tatlısınız. Ayak izi.
Şu oturduğu yer mi yani?
Evet.
Burada ne var?
Kedi.
Evet.
Nerede?
Bak.
Ay.
Baksana.
Ay.
Ve Atakan kedisini buldu. Meow. Meow. <laughs>
Kır kır kır.
Tatlış mısın sen? Ay çok güzel. <gasps> Yattı bir de. Eşek sıpası seni. <laughs> Bayağı yattın şu an.
Tamam aşkım, bırak şimdi.
Tertemizmiş havada.
Burası çok güzel. Buraya bayıldım.
Şu tarafa baksana. Çok güzel gözüküyor.
Mükemmel görünüyor. Fotoğraflar da çekeyim şuradan.
Görüşlerinizi alayım.
Güzel.
Şimdi turumuz tam hızıyla devam ediyor.
Güzel.
Big Buddha'dan sonra Rawai tarafına geldik. Yemek yedik şimdi.
Şimdi burada Fish Market'e gideceğiz.
Ee, adanın Fish Market'e gidecek miyiz? Yok.
Gidecek miyiz? Gitmeyecek miyiz?
Yok.
Yok, buradan Karon Viewpoint'e devam ediyoruz.
Yani isteyen varsa gidebilir. Biz aynen.
Ha tamam.
Karon Viewpoint'ten devam edeceğiz.
Ama isteyenler için burada
Arkadan çekmeyecek.
<laughs> Arkadan ses almıyor abi.
Tamam tamam Serkan.
ama isteyenler adına tabii burada yakında şey var. Yerel balıkçıların balık marketi var.
Tamam.
Rawai Fish Market diye. Normal Patong'daki deniz mahsullerinin neredeyse üçte biri fiyatına denk geliyor.
Şimdi izleme noktasına gidebiliriz. Ha? Evet.
Şehir turumuzun son durağı olan Karon Viewpoint.
Görüyorsunuz.
Şu görmüş olduğunuz ilk koy Katanoi. Daha sonra ikincisi Kata ve en sonu Karon. O gördüğümüz en sondaki tepenin arkası da Patong oluyor. Bu arada şu tarafa zoomlayabilirsen, gösterebilirsen orada da Big Buddha var.
Hmm.
Aynen, çok huzurlu, sakin ve denizin sakinliğine bak, gölet gibi.
Evet ya. Sesi alıyor musun? Cırcır böceğiymiş. Öyle ne bileyim, değişik bir böcek.
Cırcır böceği mi? Öyle cırcır böceği mi olur lan?
Buraya bakar mısın? Ne kadar güzel. Buradan da çok daha başka görünüyor.
<laughs> Ve videomuzun sonuna geldik. İzlediğiniz için çok çok teşekkür ediyoruz. Can abi sana da çok teşekkür ederiz.
Ben de size teşekkür ediyorum.
Çok keyifli bir gezi oldu ve bunun kaç katı aslında olan bir gezi. Biz olabildiğince kısa tuttuk
Kısa tutacağız.
Evet.
geziyi. Söylemek istediğim bir şey var mı Can abi?
Gelmek isteyenleri, tura katılmak isteyenleri, merak edenleri bekliyorum. Instagram adresinden veya WhatsApp numaramdan ulaşabilirler. Burada olabilir, bilmiyorum.
No, koyarız.
Burada da olabilir.
<laughs>
E, ayrıca hani sadece şehir turu değil, bütün turlar konusunda da memnuniyetle yardımcı olurum. Ada turları, aktiviteler, gösteriler. Ben buradayım.
Bekliyoruz. Gelin efendim.
Abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın.
Görüşmek üzere. İyi bakın.
Hoşçakalın.
Bye bye.